Peki hocam, bununla alakalı genelde bizim ülkemizde kullanılan bir yöntem varis çorapları. Bu gerçekten etkili oluyor mu?
Evet. Şimdi varis çorapları tabii ki etkili ama ilerlemiş bir varis hastalığını bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. İlerlemiş varis hastalığında varis çorabı tedavi etmez. Varis çorabı sadece günlük rahatlama sağlar. Varis çorapları çok özel materyaller, çok özel tekstil makinelerinde üretiliyor. Yani varis çorabı deyip geçmeyelim. Özellikle her bölgede farklı basınçta, farklı sıklıkta örgüler ile mekanizmayla üretilen materyaller. Varis çorapları tabii ki önemli. Ben de özellikle tedaviden sonra bir ay, 2 ay kadar hastalarıma varis çorabı giymelerini öneriyorum. Hatta risk grubu olan işlerde, çalışanlarda en azından gün içinde yoğun çalıştıkları dönemde diz altı bir dinlendirici varis çorabı giymelerini tavsiye ediyorum. Biz kalp cerrahları da özellikle bütün meslek hayatımda, tüm meslektaşlarım